Kurtuluş Savaşı döneminde Batı cephesindeki gelişmeleri anlatmaya çalışacağız. Batı cephesi Kurtuluş Savaşı'mızda bizi en çok uğraştıran cephe arkadaşlar. En çok savaştığımız, en çok uğraştığımız cephe Kurtuluş Savaşı'nda. Anadolu'nun işgali. Şimdi arkada görüyorsunuz Yunan bayrağı var. Yunanlılar on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Paris Barış Konferansı'na dayanarak asker çıkarıyorlar ve çeşitli katliamlara başlıyorlar arkadaşlar. İstanbul hükümeti İzmir'in işgali karşısında sessiz kalıyor ve işgallere karşı konulmamasını istiyor. Halk ise ordu olmadığı için bu işgallere ancak ve ancak kendisinin karşı koyabileceğini düşünerekten silahlı birlikler oluşturuyor. Kuvayi Milliye, gördüğünüz gibi halkın her kesiminden insanlar var. Yani tamamen yurdu, vatanını, yaşadığı şehri, köyü kurtarmak için oluşturulmuş. İstanbul hükümeti bir şey yapmadığı için halk kendi bölgesini düşmandan temizlemek için silahlı direniş birlikleri kuruyor. Bu birliklere Kuvayi Milliye diyoruz. Kuvayi Milliye'nin özellikleri var arkadaşlar. Tamamen halk kendi duygularıyla kuruyor. Yani kendi vatan savunma duygularıyla kuruyor, kendisi kuruyor. Ülkesini kurtarmak, köyünü, şehrini kurtarmak için kuruyor. Kuvayi Milliye bölgesel mücadele yapıyor. Kendi bölgesini savunmaya çalışıyorlar. Düşmanla mücadele ederek düşmanın ilerleyişini yavaşlatmaya çalışıyor Kuvayi Milliye. Yani düşman daha fazla ilerlemesin, daha çok ileriye gitmesin diye düşmanın hızını yavaşlatmaya çalışıyor. Düzensiz birlikler Kuvayi Milliye birlikleri, yani bir profesyonel ordu gibi, askerlik gibi değil. İhtiyaçlarını ise halktan karşılıyorlar arkadaşlar Kuvayi Milliye birlikleri. Yaptıkları mücadeleyle milli bilincin artmasına yardımcı oluyor.
Evet, düzenli orduya geçişin çeşitli sebepleri var. Bunun sebeplerinden bir tanesi Kuvayi Milliye düşmanı sadece yavaşlatıyordu. Düşmanı yurttan atacak kadar güçlü değildi Kuvayi Milliye. Şimdi düşman ordusuna bakacak olursak düzenli birliklerden oluşuyor. Bizim ordumuz niye düzenli birliklerden oluşmuyor? E çünkü Mondros'a göre terhis edilmişti. Yani Sevr'de de tabii Sevr'e göre pardon terhis edilmişti. Kuvayi Milliye ihtiyaçlarını halktan zorla karşılıyordu. Bu durum halkı huzursuz etmeye başlamıştı. Şimdi bazı Kuvayi Milliyeciler var. Biz diyor Kuvayi Milliyeciyiz, vatanı savunuyoruz diyor, şu ihtiyaçlarımız var diyor, bize vermek zorundasınız falan şeklinde söylüyor. E, dolayısıyla artık halk huzursuz olmaya başladı. Kuvayi Milliye Birlikleri liderleri başına buyruk hareket ediyor. Hukuk dinlemiyor, kanun dinlemiyor. Biz diyor güçlüyüz, Kuvayi Milliyeciyiz, canımızın istediği her şeyi yapabiliriz diyorlar. Hukuk ve kanun dinlemiyor bazıları tabii, hepsi değil. Ayrıca bizim esas olarak tüm yurdu Yunan işgalinden kurtarmak için birliklerimizin düzenli olması lazım ve tek bir yerden, tek bir merkezden emir alması, yönetilmesi lazım. Bu yüzden düzenli ordu birliklerine geçiliyor. Kuvayi Milliye'den düzenli orduya geçiş sürecinde bazı Kuvayi Milliyeciler emir altına girmek istemedikleri için isyanlar başlatmışlar. Şimdi Batı cephesine bakacak olursak arkadaşlar, biz bu cephede İngilizlerin desteklediği Yunanlarla savaşıyoruz. Yunan işgaline karşı önce Kuvayi Milliye, sonra ise düzenli ordu mücadele ediyor. Yani önce halk kendi kendini savunuyor, düşman ilerleyişini yavaşlatıyor. Baktılar ki arkadaşlar, bakılıyor ki bu tam bir başarıya e, sağlamıyor. Tam bir başarıyı sağlamayınca düzenli orduya geçiliyor. Yani mesleği askerlik olan. Batı cephesine baktığımız zaman altı on Ocak arası bin dokuz yüz yirmi bir arasında birinci İnönü Savaşı yapıldığını söyleyebiliriz. yirmi üç Mart bir Nisan bin dokuz yüz yirmi bir'de ikinci İnönü Savaşı yapıldığını söyleyebiliriz. on yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir'de Kütahya Eskişehir Savaşı yapıldığını söyleyebiliriz. yirmi üç Ağustos on üç Eylül arası bin dokuz yüz yirmi bir arasında Sakarya Meydan, Meydan Savaşı yapıldığını söyleyebiliriz. yirmi altı Ağustos on sekiz Eylül Büyük Taarruz'da yapılaraktan artık düşman denize dökülüyor. Bu savaşlar Batı cephesinde yapılıyor. Bu savaşlar niye İnönü Savaşı denmiş? Çünkü komutan İsmet İnönü mesela. Evet. Kurtuluş Savaşı'mızın kaderi Batı cephesinde belirlenmiş. Birinci İnönü Savaşı altı on Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihleri arasında yapılıyor.
Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Yunanistan arasında yapılan bir savaş. Yunanlar Bursa tarafından saldırıya başlıyorlar. Tabi hedefleri Ankara taraflarına gitmek arkadaşlar. Yunanlar Bursa tarafından savaşa başladılar. Çerkez Ethem de isyan etmişti bu sıralarda düzenli orduya katılmadığı için. Yunanlar bu Çerkez Ethem'in isyanından yararlanmak istiyorlar. Düzenli ordu tam kurulmadan Türk e, direnişini kırmak istiyorlar. Tam da düzenli ordunun oluşturulmaya başlandığı tarihler. Yani Kuvayi Milliye'den düzenli orduya geçildiği tarihler tam da Yunanlar diyor ki Türkler tam güçlenmeden şunları bir yeneyim diyor. Ankara'ya doğru gideyim diyor. Meclisi dağıtayım. Sevr Antlaşması'nı Türklere zorla kabul ettireyim diyor. Bu sebeplerle arkadaşlar Yunanlar saldırıya geçiyorlar. Bursa tarafından saldırıya geçiyorlar. Evet. Birinci İnönü Savaşı'nda Yunan kuvvetlerine bakıyoruz. Maviyle gösterilen kuvvetler. Çerkez Ethem isyanıyla uğraşan diğer bir Türk birlikleri var. Burada da evet, kırmızıda Türk birlikleri. Savunma savaşı yapıyoruz biz Birinci İnönü Savaşı'nda. İsmet İnönü komutasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurduğu düzenli ordu Birinci İnönü Savaşı'nda mücadele ediyor. Bu cephede hem Çerkez Ethem'le hem de Yunanlarla mücadele ediliyor. Çerkez Ethem yeniliyor arkadaşlar ve gidiyor Yunanlara sığınıyor. Yani önceden Kuvayi Milliyeci olan bir insan Yunanlara sığınıyor. Yunan saldırılarını Birinci İnönü Savaşı'nda önlüyoruz ve savaşı kazanıyoruz arkadaşlar. Ulusal sonuçları, şimdi burada ulusal sonuçları demek Türkiye'yi ilgilendiren sonuçları demek. Zaman zaman sınavlarda e, bununla ilgili soru çıkabiliyor. Türkiye'yi ilgilendiren sonuçları, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne duyulan güven artıyor. Niye artıyor? Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurduğu bir ordu savaşı kazanıyor, Yunanları yeniyor. Daha henüz yeni kurulmasına rağmen. Düzenli orduya katılım artıyor arkadaşlar. Düzenli ordunun başarısını görünce insanlar, yani İngilizlerin desteklediği Yunanları yenmek de gerçekten kolay bir şey değil ama düzenli ordu bunu başarınca katılım orduya artıyor. Albay İsmet Bey generallik rütbesine yükseliyor arkadaşlar. İsmet İnönü albaylıktan bir üst rütbe olan generalliğe yükseliyor. Tabi savaşı kazandığı için. yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi bir'de Teşkilat-ı Esasiye ilk anayasa kabul edilmiştir. Bu Teşkilat-ı Esasiye bizim ilk anayasamız, meclisin ilk anayasası ve on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de de İstiklal Marşı kabul ediliyor. Bunlar Türkiye'deki sonuçları Birinci Dünya Savaşı'nın, Birinci Dünya Savaştıktan sonra ülkemizde olan gelişmeler.
Evet, askeri, siyasi, e, hukuksal, e, çeşitli gelişmeler var. Mesela İstiklal Marşı'nın kabul edilmesi de nedir arkadaşlar? Savaşı kazanmanın verdiği bir coşkuyla milli duygularımızı gerçekten iyice arttırır. Uluslararası sonuçlarına bakalım. Birinci İnönü Savaşı'nın bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de Afganistan'la anlaşma yapılıyor. on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de Londra Konferansı yapılıyor. on altı Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de Rusya ile Moskova Anlaşması yapılıyor. Birinci İnönü, bakın şimdi şöyle baktığımız zaman uluslararası sonuçlar demek dış ülkelerle yapılan gelişmeler, yaşanan gelişmeler, dış ülkelerle yapılan anlaşmalar mesela. E, ulusal sonuçlarda Türkiye ilgilendiren, ulusal ya da milli, uluslararası ya da milletler arası. Şimdi arkadaşlar bunun bir kodu var, bir şifresi var. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra meydana gelen olaylar talim olarak kodlandırılabilir. Mesela Teşkilat-ı Esasiye, yani ilk anayasanın kabulü yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi bir ulusal bir gelişme. Afganistan'la dostluk anlaşması bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir uluslararası bir gelişme. Londra Konferansı on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir uluslararası bir gelişme. İstiklal Marşı'nın kabulü on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir ulusal bir gelişme. Moskova Anlaşması on altı Mart bin dokuz yüz yirmi bir uluslararası bir gelişme. Arkadaşlar anayasa bizi ilgilendirir. O yüzden ulusal bir gelişme. Kendi yaptığımız anayasa bizi ilgilendiriyor yani. Dış ülkeyle bir dostluk anlaşması yapılmış. Bu da ülkeler arası bir gelişme. Uluslar arası, iki farklı ulusun arasında olan bir gelişme. Londra Konferansı iki farklı ulusu ilgilendiren bir gelişme, uluslararası. İstiklal Marşı'nın kabulü bizi ilgilendiriyor. Ulusal bir gelişme. Moskova Anlaşması iki ulusun yaptığı bir şey. Diyelim ki o da ne oluyor? Uluslararası oluyor. Talimde bu Birinci Dünya sonrası gelişmelerin şifresi. Teşkilat-ı Esasiye'ye baktığımız zaman milli mücadele devam ederken Türkiye Büyük Millet Meclisi e, kur, şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi ne yapıyor arkadaşlar? Yeni Türk Devleti'nin ilk anayasası olan Teşkilat-ı Esasiye'yi kabul ediyor. Anayasa yapan meclise kurucu meclis diyoruz. İlk anayasanın özellikleri arkadaşlar. İlk anayasada şu, şu maddeler söyleniyor. Egemenlik kayıtsız şartsız millete aittir. Yani bu ne demek arkadaşlar? İlk anayasamızın bu maddesi şu anlama geliyor. Milli egemenlik ilkesi benimsiyor. Yani millet, millet egemenliği, ülke egemenliği. Demokratik olduğunu gösteriyor. Egemenliği millete veren her anayasa demokratiktir. Halka hakkını veriyor. Bir kişi ya da bir zümreye vermiyor. Egemenlik milletindir. İlk anayasanın bu özelliği var.
Yani Teşkilat-ı Esasiye'nin yasama ve yürütme yetkileri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Yasama ve yürütmenin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ait olması demek arkadaşlar Güçler Birliği demektir. Normalde meclislerin sadece yasa yani kanun yapma yetkisi olur. Ama burada deniliyor ki yasama yürütme Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir deniyor. Yani iki güç de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde birleşmiştir deniyor Güçler Birliği. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türkiye Devleti Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce yönetilir. Yeni bir devlet kurulduğunu gösteriyor bu da. Meclis Başkanı hükümetin başkanıdır da şu anlama geliyor. Meclis hükümeti sisteminin olduğu anlamına geliyor. Yani meclis başkanı aynı zamanda ülkeyi de yönetiyor. Şu anda öyle değil mesela. Meclis başkanı ayrı, e, yürütmenin başı Cumhurbaşkanı ayrı. Şu anda farklı bir sistem var o zamana göre. Şimdi burada bazı konulardan bahsetmek gerekirse arkadaşlar, e, Güçler Birliği o zaman niye yapılmış? Çünkü o zaman olağanüstü şartlar var, savaş durumu var. Kararların hızlı alınması gerekiyor. Bu sebeple iki gücü mecliste toplamışlar. Peki o zaman niçin meclis başkanı hükümetin başkanı oluyor? Aynı şekilde yani yine hızlı bir gelişmeler, olaylar, kanunlar hızlı bir şekilde olsun diye. İstiklal Marşı'nın kabulü on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir. Marş demek, milli marş demek daha doğrusu. Bir ülkenin bağımsızlığının ve gücünün simgesidir arkadaşlar milli marşlar. O amaçla yazılır. Yeni kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi bağımsız olduğunu ve Türk milletinin temsilcisi olduğunu göstermek için, milli mücadele ruhunu, askerlerin savaşma şevkini arttırmak için. Mesela Osmanlı'da Mehter Marşı vardı. Devamlı çalarlardı savaşlarda, askerlerin morali yükselirdi. E biz de o zaman bir ulusal kurtuluş savaşı veriyoruz. Milli mücadele veriyoruz. Dolayısıyla bir milli marşa ihtiyacımız var. Yeni bir devlet de kuruluyor. O sebeple milli marşa ihtiyacımız var. Bu sebeplerle bir milli marş yarışması düzenleniyor. Evet. Burada baktığımız zaman arkadaşlar Osmanlı'nın milli marşının olmaması her millet yapmıştı. Osmanlı'nın milli marşının olmaması hoş karşılanmıyordu. Bir yarışma açıldı. Mehmet Akif Ersoy yarışmayı kazandı. Yarışma sonucunda ödül istemiyor. Ee, ilk başlarda nasıl oldu? Yani ben diyor şiir yazmam, ödül var bu yarışmanın sonucunda diyor. Yani en iyi o zamanlar için e, şairlerden birisi. Ancak çok güzel bir şey eser bulamıyorlar. Tekrardan Mehmet Akif'e gidiliyor. Milli Marş yazması açısından. Ee, da, evet daha sonra para ödülünü almamak şartıyla Milli Marş yazmayı kabul ediyor. İstiklal Marşı'nda arkadaşlar milli duygular var. Bağımsız yaşama isteği var.
İkinci İnönü Muharebesi'nden önce, Birinci İnönü Muharebesi'nden sonra İstiklal Marşı kabul ediliyor. Hamdullah Suphi Bey mecliste okuyor. Defalarca milletvekilleri ayakta alkışlıyor İstiklal Marşımızı. Türk ordusuna adanmıştır İstiklal Marşımız. Yazarı Mehmet Akif Ersoy'dur. Bestecisi de Osman Zeki Üngör'dür. Evet, Londra Konferansı, az önceki İstiklal Marşı'nın kabulü bir ulusal gelişmeydi. Londra Konferansı bir milletler arası, uluslararası bir gelişme. İtilaf devletleri Birinci İnönü Savaşı'nda Türkleri yenemiyorlar. Masa başında oyunlar yapalım diye Türkleri belki masa başında yenebiliriz diye Londra Konferansı'nı düzenliyorlar. Toplantıya katılanlar İtilaf devletleri adına İngiltere, Fransa, İtalya, Yunanistan, Türkler adına İstanbul Hükümeti ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti. Tevfik Bey katılıyor. İstanbul Hükümeti adına, adına Türkiye Büyük Millet Meclisi adına ise Bekir Sami Bey katılıyor arkadaşlar. Londra Konferansı'na. Gördüğünüz gibi Türkler adına iki farklı e, katılan var. İki hükümeti birlikte çağırıyorlar. Çünkü ikisinin arasındaki fikir ayrılıklarından yararlanalım, anlaşmazlıklardan yararlanalım diyorlar ve Sevr'i kabul ettireceklerini düşünüyorlar. Mustafa Kemal bir sonuç alınamayacağını düşündüğü halde bu konferansa katıldı. Türkler barış yanlısı değil propagandasını çürütmek için ve Misak-ı Milli'yi tüm dünyaya duyurmak için yaptı bunu Mustafa Kemal. Milli sınırlarımızı, milli duruşumuzu göstermek için. Ee, tabii o da yani bunu göstermek açısından önemli bir fırsattı konferansa katılmak. Bir de katılmasa diyeceklerdi ki Türkler sadece savaşı biliyor, anlaşmayı bilmiyor, çözümü bilmiyor, siyasi, pro, e, politik görüşmeleri bilmiyor falan, o tip şeyler diyebilirlerdi. Türkler barış yanlısı değil e, saçmalığının olmadığını göstermek için biz toplantıya katıldık. Temsilci gönderdik. Osmanlı temsilcisi adına Sadrazam Tevfik Paşa katılıyor. Osmanlı temsilcisi diyor ki, ben sözü, ben sözü Türk milletinin gerçek temsilcisi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi delegesine bırakıyorum diyor arkadaşlar. Tevfik Paşa. Yani ne demektir arkadaşlar bu? Türk milletinin temsilcisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir demek istiyor. Londra Konferansı'nın sonucunda bir sonuca varılamıyor. Mustafa Kemal'in ileri görüşlü olduğunu e, gösteren bir şey bu. Yani itirafların biz isteğini kabul etmiyoruz. Sevr'i kabul etmiyoruz ki yani. Nasıl toplantıdan bir sonuç çıksın? Türkiye Büyük Millet Meclisi konferansa katıldı. İtilaf devletlerinin Türkler barış yanlısı değil propagandasını çürütmüş oldu. Misak-ı Milli'yi tüm dünyaya duyurarak hangi şartlarda barış yapabileceğimizi hepsine gösterdik arkadaşlar.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin varlığını resmen kabul etmiş oldular. Hani anlaşma masasında bizi karşılarına alınca ne olmuş oluyor? Ee, o T B M M'nin varlığını kabul etmiş oluyorlar. Böyle bir anlaşmayı kabul etmeyeceğimizi gösterdik. Barış yanlısı olduğumuzu gösterdik. Sonuç alınamayacağını Mustafa Kemal söylemişti. İleri görüşlüydü. Biz Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra Londra Konferansı'nı anlattık. Şimdi uluslararası bir gelişmeyi. Şimdi Afganistan'la dostluk anlaşmasını anlatacağız. Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Afganistan arasında iki devletin bağımsız, iki devlet de birbirinin bağımsızlığını tanıyacak şeklinde bir anlaşma yapılıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Misak-ı Milli'yi ilk tanıyan Müslüman ülke bu sayede Afganistan oluyor. Taraflardan birisi saldırıyorlarsa diğeri gidip ona yardım edecek. Böyle bir madde var. Uluslararası eşitlik ilkesini gösteriyor bu da. İki ülke daha sonra birbiriyle işte çeşitli konularda, askeri konularda, eğitim konularında falan işbirliği yapacak diye daha samimi olacak iki ülke diye bir dostluk anlaşması. Adı üstünde dostluk anlaşması yani. Moskova Anlaşması on altı Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de T B M M ile Sovyet Rusya arasında yapılıyor. Ortak düşmana karşı birlikte hareket etmek için yapılan bir anlaşma. Bu anlaşmaya göre bir devletin tanımadığı anlaşmayı diğeri de tanımayacak. Rusya Sevr'i reddeden ilk Avrupalı devlet oluyor arkadaşlar. Yani buradan sınavlarda da bazen soru çıkabiliyor. Bu maddenin amacı nedir diye e, soruyorlar bazen. Mesela T B M M'nin tanımadığı Sevr Anlaşması'nı Rusya da tanımayacak. Birlikte hareket ediyorlar. Sovyetler Birliği Misak-ı Milli'yi tanıyacak. Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk Avrupalı ülke Sovyet Rusya oluyor. Kars, Ardahan T B M M'ye, Batum Gürcistan'a bırakılacak. Batum'un kaybedilmesi ise bizim Misak-ı Milli'den ilk tavizimiz oluyor. İkinci İnönü Savaşı yirmi beş, pardon, İkinci İnönü Savaşı yirmi üç Mart bir Nisan bin dokuz yüz yirmi bir tarihleri arasında oluyor. Londra Konferansı'ndan sonuç alınamayacağını gören Yunanlılar Ankara'yı alarak T B M M'yi dağıtmak, Sevr'i kabul ettirmek için saldırıya geçiyorlar. Türk ordusu bu saldırıyı önlüyor, düşmanı ağır bir yenilgiye uğratıyor. İkinci İnönü Savaşı'nın sonucunda T B M M ve düzenli orduya duyulan güven arttı, pekişti. İtalya işgal ettiği yerlerden çekilmeye başladı. Fransa da buralardan çekileyim mi diye düşünmeye başladı. İtalya buralardan çekildi yani. Mustafa Kemal İsmet Bey'e telgraf gönderiyor, onu tebrik ediyor. İkinci, şimdi bazen savaşlarda e, söylenen sözlerle ilgili de sorular çıkabiliyor. Mustafa Kemal bu sözü nerede söylemiştir arkadaşlar? Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus talihini de yendiniz diye İsmet İnönü'ye bu telgrafı gönderiyor.
Kütahya Eskişehir Savaşları on yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir'de yapılıyor. Yani biz birinci ve ikinci İnönü Savaşlarını kazandık. Yunanlar istediklerini gerçekleştiremediler. İki tane yenilginin intikamını almak ve Ankara'yı ele geçirip meclisi dağıtarak Sevr'i kabul ettirmek için Yunanlar büyük bir orduyla saldırıya geçiyorlar. Kütahya Eskişehir Savaşları on yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir. Ordumuz Yunan saldırısı karşısında yeniliyor ve daha kayıp, daha fazla kayıp vermeyelim diye geriye çekiliyor. Tabi geri çekilip ne yapacak? Ordunun düzeni tekrar sağlayacak. Ve evet. Mustafa Kemal emir veriyor Kütahya Eskişehir Savaşları sırasında, diyor ki Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekilin diyor. Bakın burada görüyorsunuz. Buradayken önündeyken ırmağın geri doğusuna çekiliyor. Ordumuz geriye çekiliyor. Kütahya Eskişehir Savaşları'nın sonucunda arkadaşlar Kütahya, Eskişehir, Afyon gibi büyük bir alanı kaybediyoruz. Bakın bu alanı kaybediyoruz. Bu kayıplarla Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Kurtuluş Savaşı, Savaşı'nın kazanıldığına dair inanç biraz azalıyor. Şimdi iki tane savaş kazanıyorsun. Tabi moral artıyor. Bir tane savaş kaybediyorsun. Moral azalıyor. İnanç azalıyor. Bazı milletvekilleri diyor ki meclisi diyor Ankara'dan Kayseri'ye taşıyalım, taşıyalım diyorlar. Bu Kütahya Eskişehir Savaşı'nın yenilgisinden sonra Mustafa Kemal'e tam yetki veriliyor. Başkomutanlık yetkisi veriliyor. Mustafa Kemal meclisin bütün yetkilerini üç aylığına tek başına kendisi alıyor. Başkomutanlık yasası diyoruz bu yasaya. Mustafa Kemal'i sevmeyenler bunu kabul ediyor. E, yani bağ-, e, niye kabul ediyorlar? İşte mecliste Mustafa Kemal'i sevmeyenler, e, bazı kişiler diyelim ki iyi oldu diyorlar. Bütün yetkileri kendine alsın, yenilirsek iyice gücü, düş-, otoritesi düşer, saygınlığı düşer diyorlar. Mustafa Kemal'i sevenler de sadece zaten diyorlar bizi Kurtuluş Savaşı'nda başarıya ulaştırırsa ulaştırırsa sadece Mustafa Kemal ulaştırır diyorlar. Bütün yetkileri ona verdikleri için iyi oldu diyorlar. Aslında iyi bir şey, yani demokratik bir şey değil. Bütün yetkilerin tek bir kişiye, kral gibi, padişah gibi tek bir kişiye verilmesi aslında iyi bir şey değil ama ülkede ne var arkadaşlar? Savaş var, olağanüstü bir durum var. Kararlar hızlı alınsın diye bu yetki kabul ediliyor. Başkomutan Mustafa Kemal zaten askerlik mesleğini çok sevmiş, seviyordu arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nden önce İstanbul Hükümeti çağırdığı için askerlikten istifa etmek zorunda kalmıştı. Yaklaşık iki sene askerlik mesleğine ara vermesine rağmen tabii yine ülkenin kurtarma ile ilgili çalışmalarda bulundu. Ee, Mustafa Kemal'e bütün yetkiler verilince başkomutanlık yasasıyla tekrar askerliğe geri döndü. Bakın sivil kıyafetlerle Erzurum Kongresi'nden itibaren çalışmalar yaparken başkomutanlık yasasıyla çok sevdiği askerlik mesleğine geri döndü. üç aylığına verilen bu yetki daha sonra üç kez daha uzatıldı. Mustafa Kemal'e verilen bu yetki. Evet arkadaşlar.
Teşekkür ederim dersi dinlediğiniz için. Ayrıca bu slaytlara Sosyal Bilgiler bir sitesinden de ulaşabilirsiniz ve Arı Yayıncılığın Akıllı İnkılap Tarihi defteri var sekizinci sınıf. Orada da görsel destekli grafiklerle e, o akıllı defterde de yani bu konuları slide tadında çalışabilirsiniz. Kanalıma abone olmanızı bekliyorum.